Nasıl olur?
Ederson gelmiş abi, daha ne olsun ya?
Gelsin abi. Yani Ederson bir şey değil. Neydi o?
Ne abi?
Osimhen değil yani.
E tamam abi, sen Osimhen'i alırsın. Osimhen'i beğendiğin için ben Ederson.
He, öyle mi diyorsun?
Tabii ki abi.
Nuri, moruk. Senden çok ümitliyim. Tamam mı? Kickboksçu adamsın, reflekslerine güveniyorum, tamam mı?
Ne olur bundan bir bakalım.
Fazla havadan vurmayın bana.
<laughs> Bu ne ya, bunlar böyle dizilmiş ha?
Arkadaşlar Şirinler o kadar masum bir çizgi film değil. Hayır, Şirin Baba var da Şirin anne niye yok? O Şirin Baba o kadar çocuğun kimden yaptı? Gargamel'i mi sikti affedersiniz?
Elek formasını geçen hafta çöpe attı reis.
Eyüp kayıtta mı?
Kayıtta abi.
Ya oğlum unuttum, nasıl lan o?
Ben korkum şut attıktan sonra.
Ya sen rahatına baksana.
Hocam.
Ahmet Karakaş skill izleyip geldim ben buraya.
Oo, o zaman sıkıntı büyük.
Ona göre.
Amına koydun ha.
Ne yaptım amına koyayım?
Çok yüksek al. Tam bir elek uzanış ya.
Ama 1.70'te de yüzme bilmeyen kadın falan boğulur ya. 1.60 1.65.
Bilmeyen de 1.75'e girmesin ama. Kadın erkek ayrı oğlum, orası Erzurum ama.
Ha doğru.
Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Ede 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 ede.
Ede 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 de. الواد مين الواد مين الواد مين ده.
Hadi Elek başla. Hadi başla başla. Bizde o, bizde. Geldi.
Çok iyi Ahmet.
Yemeyin onu, yemeyin ya. Bir daha. Gittin be.
Çık çık.
Bravo. Sen de, sen de, sen de. Ahmet abi o topu alırsın. Gel bana ya. Bas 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 bas. Sen de. Gel gel gel.
Sağlam.
Kafa vuramıyorum abi GoPro'dan. Kadir abi kaldır kafanı. Çok iyi be. Kadir abi gel. Oh.
İleri ileri. Kaç kaç. Lan kaçsana aradan.
Ah. Sen... İyi sezdi. Bizde o, bizde. Bizde o. Abi oraya gidemem, göster. Abi adamı şaşırttım ben. Bas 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 Ahmet abi vurdurma. Kadir yapış, Kadir abi yapış.
Fol fol fol. Fol. Yanındayım. Gel.
Ananı sikeyim.
Yeme. Bravo. Vurma.
Ne amına koyayım, ne bekliyor?
Bas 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 bas. Bizde o. Bas bas vurdurma bas vurdurma. Bas vurdurma. Aç aç sağa sola. Ahmet abi yanındayım.
Yedi yedi yedi.
Bravo be.
Vay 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 Demet ablam hoş geldin, otur be şöyle Gucci tak.
Çok iyisin be. Yanındayım yanındayım. Ah Kerem abi. Çok iyisin be. Çok iyi be. Bas topu bas. Bir şey yok bir şey yok bir şey yok abi.
Düştüm amına koyayım ya. Lan düşerken nasıl gol yapabilirim?
Abi ben bize bir şey yok diye dedim.
Lan düşerken nasıl gol yapabilirim?
Sen de.
Abi çok yavaş ya.
Lira bas. Ahmet abi geldim. Yaz onu. Ah! Ah be.
Yaz onu.
Gel Ahmet abi. Aa ananı sıç. Müslüm abi çok iyi pas be.
Gel abi Müslüm.
Geldim. Bravo. Ah. Kerem abi. Serhat abi çevir. Serhat abi. Bravo be. Ben de buradayım. Ben de buradayım. Ahmet abi geldim. Aa! Çok iyi orta. Ahmet abi bas. Ahmet abi bas. Bravo.
Ayarlayacağım, sakin olun.
İşte bu. Ya.
Lan ikinci direk amma.
Breaking down.
İyi şut. Abi arka direğe al. Bravo. Sen de be.
Abi vurma ya.
Sen de. Bas topu, arkandayım.
Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı.
Arkaya al.
Gel gel lan. Al yaz onu. Oh be.
Önünde kaldı adamın ya. Tuttum vallahi.
Kafayı yiyeceğim ya.
Senin bir suçun yok. Gel bana. Kerem abi yakındayım. Gel arkandayım. Arkandayım. Ananı s**. Gel gel.
Gel gel.
Aa.
Hadi hadi.
Hadi be.
Gel. Ananı sikeyim. Ahmet abi. Oy. Oy. Hayır. Bak ya. Bas bas. Yeme.
En arka.
Çok iyisin be. Bas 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 bas. Vurdun mu bas. Sen de. Gel solundayım.
Neymiş, neymiş?
Neler yapıyorsun be? Kerem abi yanındayım. Gel. Yaz onu. Bravo olsun be. Her ara. Ayağıma tekme attın abi. Abi ayağıma vallahi tekme attın ya.
Tek başına tek. Gel gel.
Sen de sen de. Ay.
Spor ayakkabıyla yaptım.
Abi moral bozma ya. Ayağa top oynayın. Adam geldi abi. Bir daha. Gel gel gel. Abi kafanı kaldır ya. Sakin. Sakin, uzak ol. Abi bak. Ah.
Müslüm, Müslüm. Hadi bak.
Çok belli abi ya. Bas bas bas. Çok iyi. Kapat arkasını kapat. Bravo Muhammed abi.
Demiştik değil mi reis?
Gel. Bir daha. Geldim geldim. Bas topa. Allah.
Ben de katilime aşıktım, beni vurdu kendi silahıma.
Ya Ahmet abi sen niye düşüyorsun amına koyayım ya? Sakin tek tek.
Sen de, sen de.
Ben bundan bahsediyorum, sonra bana kızıyor. Tam olarak bundan bahsediyorum.
Abi 3'e 2 ya. Bas bas yere. Uf.
Sarı anamı siktin ya.
Al adam al al. Sarı abi İsa dışta.
O kaleye vurur, sarıya vermez.
Çok güzel.
Ahmet'i gör, Ahmet'i gör, Ahmet'i gör.
Harikasınız be.
Ha şunları gör artık ya.
Geldim.
Ah! Süper!
Gel gel.
Sarı topa, sarı topa. Yaz artık be.
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Sen de. Yaz onu artık be. Ya atın şunları ya. Açıl açıl. Abi atamıyorsunuz, yiyeceğiz ya.
Sıra senin.
Ya o üçü yapma, üçü yap.
Bu amına kodumu yeme.
Bizde o. Sen de o. Yeme, dön kaleden.
Baba surely you're gonna need more than a plaster. Bakamazsın bize diktik, kaç kilo ittik, kaç kişi siktik. Sweep up the
Bu ne yapıyor abi? Uçak mı indiriyor?
Bravo Ahmet abi, bravo. Hiç düşme Ahmet abi.
Ahmet düşme ya.
Ananı sikeyim ya. Ahmet abi
Ahmet koşuyor, koşturun. İkiz sakin ol.
Sarı abi hızlı çık.
Sen çok iyisin ya.
Bas ona bas.
Kal iple, kal iple.
Gel.
Soner.
Gel gel. Gel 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 gel. Ay. Çıkar o. Geldim.
Şimdi.
Yaz onu.
Ahmet
Bas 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 bas.
Geldi Ahmet geldi.
Abi.
Yap ya.
Bravo. Ne sıçayım ya. Yedik golü.
Kale sende. Yeme. Geldim, geldim. Sende. Sen de geldin bana.
Çok iyisin be.
Yaz onu.
Soner.
Bizde o.
Müthişsin.
Sık be. Geliyor, geliyor.
Oo.
Lavuktan böyle bıçağı takacakken yapmamız gereken şudur. Şu an yerde orospunun çocuğu.
Bas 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 abi bas. Bas. Geldim bir daha. Bir daha bir daha bir daha.
Devam et sarıyla.
Kale. Yaz onu be. Bizde o, bizde hadi. Bizde o. Bizde o.
Tersi.
Bas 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 bas. Bas bas. Bravo Ahmet abi, bravo Ahmet abi. Sen de o, çok iyi. Çok iyisin. Bir daha. Bir daha gel içeri. Gel abi ya. Gerek yok ona ya. Aman akım yeniliyoruz zaten. Sen de kale. Bravo. Bir daha.
Bayburt'un uzun yolunda yolunda, Bayburt'un uzun yolunda yolunda.
Hadi Ahmet abi hadi. Hadi. Canlan nasıl? Ben de.
Sık be! Amına kodum topu girmedi ya.
Sen de. Git git topla git. Kerem abi, Kerem abi.
Yah be.
Burada.
Abi kontrol et.
Çevir.
Topu nereye çekiyorsun?
Gel. Ya gelin be.
Quando fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Hadi fark bir. Yaz onu yaz. Yaz.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Eyüp atarsın.
Kırdı kamerayı amına koyayım. Kafası da acıdı.
Sana abi çevir. Ananı sikeyim.
Gel gel gel.
Yaz artık be. Bravo! Bravo!
Hadi lan hadi.
Bravo Sarı abi.
Yarrak gibi duba gibi durma oğlum.
Sen de.
Sen hakikaten yani akıllanmıyor musun be oğlum ya? Oğlum yani seni gördüğüm yerde tokatlarım ha. Sen nasıl bir adamsın ya?
Susma hakkımı kullanayım.
Ya bir siktir git amına kodumun çocuğu.
Abi çok iyi.
Zaten amına koyayım. Ya bir siktirin gidin ya. Oğlum. Amına kodumun son golünü de ben attırdım ama. Tamam siktimin yerinde yine hata benim amına koyayım ya. Tamam ya.
Ya kafasını siktim, beni bir dinle.
Ya lütfen beni dinler misin Allah aşkına ya? Ki sağında vursan sıkıntı yok.
Sağımda bu vardı oğlum. Buna çarpardı amına koyayım. Amına koyayım. Yine maçın gitme hikayesi bende. Eyvallah. Amına kodumun yerinde. Nerede o Ahmet Karakaş ya? Kaç tane vardı? Ananın amı kadar.
Tek ben mi görüyorum?
Ya bir tek sen görüyorsun ya.
Nasıl ben görüyorum bunlar ne?
Come on, vamos, shake your bamba. Vamos, danza auf beat, Becher, Dollar, Dollar, komm, trink dein Shot, Tequila, Asu, komm.